Hepinize merhaba arkadaşlarım. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Benim görüşmeyelim. Dışarıdan seslen geliyor, o yüzden kusura bakmayın. Videomun başında katılmak istiyorum. Zaten sizler canım abim biliyorlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? İyiyim. Görüşmeyelim. Aynı haklarını unutan arkadaşlarım varsa haftanın 5 günüm ne videolar gelecek. Ama okullardan sonra ne yaparım, nasıl devam ederim bilmiyorum. Okulda biliyorsunuz ki okula bir haftası kaldı. Okula açılacak. Ona göre ya 2 ya haftanın ya 2 ya 3 ya 4 gibi videolar gelmeye çalışacak. Ama haftanın 5 günü gelir mi bilemiyorum. Cumartesi pazar net gelecek. O yüzden bildirimleri açmayı unutmayın. Niye ben bildirimleri açın diyorum biliyor musunuz? Çünkü ilk gelen bu video ilk gelen biraz böyle durun. Ayarlamaya çalıştım. Ayarladım. Şu anda beni görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Haftanın okuldan sonra okuldan açtıktan sonra 5 mi, 3 mü, 2 mi Gelmeye çalışacak. Kanalıma bu video bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, istek videonuzu aşağıya yazmayı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.